Dikkat dikkat. Bugün beyin çürütmeleri sıralanacak ve tüm roundları kazanan gizli bir beyin çürütmesi kapacak.
O sersem Bacon'ı yeneceğim.
Şampiyon ben olacağım Kronos. İzle.
Ama önce diğer rakipleri geçmen lazım. Round bir, Bacon ve Nexus karşı karşıya.
Bu iş çocuk oyuncağı olacak. Arkadaşım seni ezecek.
Göreceğiz bakalım anime karakteri.
Tamam, Noobini Pizzanini mi yoksa Tralalero Tralala mı?
Tabii ki Noobini Pizzanini.
Ne? Bu adam en iyi rakibin mi Indra?
Sus! Şimdi Nexus'un sırası. Tralalero Tralala.
Tralalero tralala.
Tebrikler aptal. Bekleyemediğiniz için Ejderha Cannellone seçme şansını kaybettiniz.
Ne? Seçimime geri dönmek istiyorum.
Bu oyunda geri dönüş yok aptal çocuk.
Haha, tipik noob hareketi.
Sıra sende Bacon. Odin Din Din Dun mu yoksa Tim Peynir mi?
Bu dünyadaki en açık seçim. Eğer tekrar hata yaparsan...
Bu çok açık, harika ve fantastik Tim Cheese'i seçiyorum.
Kardeş.
Çok iyi Bacon. Şimdi Nexus'un sırası.
Adam bu aptal. Neden rakibim? Çok salak.
Saf mı? Bu oyunu kaybettiğini fark etmedin mi?
Kardeş, beni rahatsız etmeye başlıyorsun.
Hepiniz kapatın. Nexus, Bombardiro Crocodilo mu yoksa Pipi Avocado mu?
Bombardiro Crocodilo.
Çok iyi. Şimdi turun son seçeneğindesin.
Nexus, kaybetmek imkansız. Buna inanamıyorum.
Noobini Pizzanini, oyunu anlayan herkes en iyisini bilir.
Oyunu anlayan herkes Noobini Pizzanini'nin en iyi beyin yakan olduğunu bilir.
Haha, kolay galibiyet.
Nexus seçimin Tralalero Tralala mı yoksa Bombardiro Crocodilo mu?
Tabii ki. Tralalero tralala.
Tamam, final Noobini Pizzanini ve Tralalero Tralala arasında.
Haha, bana bile ulaşamadın Bacon çocuğu.
Emin misin?
Ve Noobini Pizzanini kazananı.
Ne?
Bacon, sen kazandın.
Bunu iyi bir açıklama olmadan kabul etmeyeceğim.
Ben de değil.
Çok basit. Noobini Pizzanini ilk beyin çürümesi. Onsuz diğerlerini elde edemezsin.
Tam olarak.
Hoşça kal Nexus.
Bekle.
Kardeş, bu adil değil.
Sus Kronos, rakibin geldi.
O kim?
Tur iki, Kronos'a karşı Silver.
Haha, her zaman onu yenerim. Bu sadece bir kez daha olacak.
Göreceğiz bakalım gümüş oğlan.
Çok iyi Kronos. Tim Cheese mi yoksa Burbaloni Loli Loli mi?
Uh, bu beyin çürümesini bilmiyorum. O yüzden kötü olmalı. Tim Cheese.
Haha, ne kötü bir seçim.
Lanet olsun, seni kazanamam.
Tamam Silver, Burbaloni Loli Loli mi yoksa Sigma Boy mu?
Tabii ki Sigma Boy.
Tamam Kronos, sıra sende.
Uh, hesaplarıma göre bu güçlü adamın kazanma şansı yüzde beşten az.
Bu gözlükleri ver.
Ne? Gözlüklerime dokunma. Geri ver.
Vay be, sanki sonsuz I Q'ya sahipmişim gibi.
Bu adil değil.
Oyunu sürdürelim. Kronos, Matteo ya da Statutino Libertino.
Hesaplarıma göre Statutino biraz daha değerli.
Çok iyi. Silver, Urubini Flamengini mi yoksa Odin Din Din Dun?
Ah, sanırım Odin Din Din Dun daha iyi.
Haha, daha az değer.
Tamam Kronos, Statutino Libertino ve Tim Cheese arasında karar ver.
Bu için bile gözlere ihtiyacım yoktu. Statutino Libertino.
Tamam Silver, Odin Din Din Dun ve Sigma Boy arasında seçim yapmalısın.
Bilmiyorum, Sigma çocuk.
Sigma çocuk ile Statutino Libertino arasında Kronos, sen büyük kazanan.
Bekle, hile yaptı, o gözlükleri taktı.
Tamam, bu oyun tamamen adildi.
Adil mi? Bu absürttü.
Sus, bir sonraki tur Zoomy ve Karen arasında olacak.
Bu basit olacak. O sadece bir çocuk. Doğduğundan beri Steal a Brainrot oynayan bir çocuk. Başlayalım.
Tamam Zoomy, sen başla. Los Orcalitos mu yoksa Girafa Celestre mi?
Tabii ki Los Orcalitos. En iyi beyin yıkayıcılarından biri.
Çok iyi, şimdi sıra sende Karen. Ejderha Cannellone mu yoksa Ballerin Cappuccina mı?
Tabii ki Ballerina Cappuccina bana çok uyuyor. Ballerina iğrenç bir dev değil Karen. Kapat.
Tamam, bir sonraki tur Zoomy. Gattatino Nyanino mu yoksa Coco Elefanto mu?
Onu çok seviyorum. Her zaman onu seçerim.
O kedi senin gibi aptal. Bu yüzden onu sevmen mantıklı.
Sus. Zaten kaybedeceksin.
Göreceğiz.
Tabii ki Karen. Ballerino Lololo mu yoksa Espressona Signora mı?
Tabii ki Espressona Signora. O, balerinaya benziyor ama çok daha iyi görünüyor.
Haha, hala kazandığımı fark etmedin mi?
Sustur Zoomy, yoksa müdüre haber vereceğim.
Tamam çocuklar, Zoomy, Los Orcalitos ve Gattatino Nyanino arasından seçim yapman gerekiyor.
Tamam Gattatino, seni bu sefer seçemem. Los Orcalitos'u seçiyorum.
Harika Karen, şimdi sıra sende.
Hıh, Ballerina Cappuccina ve Espressona Signora arasında. Espressona Signora'yı seçeceğim açık.
Tamam, Espressona Signora ve Los Orcalitos arasında kazanan.
Eğer bana zaferi vermezsen müdüre konuşurum.
Gerçekliği değiştiremez bile yüz müdür.
Zumi'nin kazanan olduğu, Los Orcalitos'un çok daha değerli olduğu.
Hayır, hepinizi sevmiyorum.
İyi round, yarı finallerden önce sonuncusunu yapacağız.
Kim yarışacak?
John karşı Crimson, hadi.
Bile şansı olmayacak.
Salamino Penguino.
Salamino Penguino.
Indra, bu turu gerçekten devam ettirmeli miyiz?
Tamam, haklısın.
Ne? Ne demek istiyorsun? Eminim kazanırdım.
Herkes hazır, hadi yarı finallere geçelim. Kronos, Zumi'ye karşı geleceksin.
Ben ve gözlüklerim hazır.
Ne? Gerçekten ona gözlükleri mi bırakıyorsun?
Sus Zoomy, sen başla. Carlo mu Matteo?
Hmm, neredeyse eminim ki Carlo daha değerli.
Hesaplarıma göre zaten yanlış bir seçimle başladın.
Hadi seç artık Jojo çocuğu.
Tamam Kronos, Piccione Macchina mı yoksa Trippi Troppi Troppa Trippa mı?
Piccione makine biraz daha değerli.
Kardeş, o gözlükler çok O P.
Ağlama, sıra sende yine salak.
Elimden geleni yapacağım.
Zoomy, şimdi seçimin Tipi Topi Taco veya La Vacca Saturno Saturnita.
İnek seçiyorum. Oyunun en iyi beyin çürütmelerinden biri.
Bu aslında iyi bir seçimdi.
Tamam Kronos, şimdi seçimin Graipuss Medussi veya Alessio.
Graipuss, hiç duymamıştım o beyin çürümesini.
Dexter'ın gözlükleri bana Graipuss Medussi'nin doğru seçim olduğunu söylüyor.
Ne? Bu sefer işleri karıştırmış gibi görünüyor.
Hayır, ona güveniyorum. Graipuss Medussi'yi seçiyorum.
Tamam Kronos, Graipuss Medussi mi yoksa Piccione Macchina mı?
Hala Graipuss Medussi. Gözlükler süper nadir olduğunu söylüyor.
La Vacca Saturno Saturnita'yı tercih ederim.
La Vacca Saturno Saturnita ile devam edeceğim.
Tamam arkadaşlar, seçtiğiniz iki beyin yıkaması arasından en iyi beyin yıkaması.
Bu galibiyeti bana verin.
Hayır, bu galibiyet benim olmalı lütfen.
Graipuss Medussi şimdiye kadar en nadir ve en pahalı olanıdır.
Hayır.
Haha, sen gerçekten aptalsın Zoomy.
Bekle ya, tekrar denesem.
Kronos, şimdi finaldesin.
Evet, çok kolay.
Diğer yarı final Bacon ile Crimson arasında olacak.
Bu aptal beni yenemez. Üstelik üç bilge gözlükle bile bu kolay olacak.
Göreceğiz bakalım kızılbaşlı.
Bana ne dedin?
Sessiz ol. Hadi bu yarı finale başlayalım. Bacon, ilk seçimin Çimpanzini, Spiderini ve Nuclearo Dinosauro arasında olacak.
Uh, bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorsun? Seçmek zorundasın.
Anladım. Bir madeni para atacağım. Hangi tarafta kalırsa o benim seçimim.
Delirmiş misin? Kaybeden yasaklanır.
Sakin ol, şanslıyım. Yazı gelirse dinozoru seçeceğim. Harika. O zaman Nuclearo Dinosauro'ya gidelim.
Bu Bacon deli.
Sıra sende. Crimson, La Grand Kombinasyon mu yoksa Garama ve Madundung mu?
Tabii ki La Grand Combination birden fazla beyin çürümesini içerir. Bu yüzden elbette daha değerlidir.
Seni iğrenç buluyorum Crimson.
Rahat ol, bu aptalı yeneceğim zaten.
Çok iyi Bacon. Sıra sende. Los Combinacionas ve La Supreme Combination arasından seçim yapmalısın.
Vay be, Los Combinacionas'ı seçiyorum. Bu isim harika.
Kanka, diğer beyin çürümesinde Supreme adı var. Tabii ki daha değerlidir.
Zaten kaybedecek biri için çok fazla konuşuyorsun.
Görürüz. İşe yaramaz. Çöp.
Tamam Crimson, bir sonraki seçimin Ketupat Kepat ya da Pot Hotspot.
Bu iki beyin çürüğü çöptür.
Delirdin mi? Bu beyin çürüğünden biri beş milyar değerinde.
Hangisi?
Kronos, Crimson'a yardım edersen sizi her ikisini de yasaklamak zorunda kalırım.
Üzgünüm adamım. Burada kendi başına olacaksın.
Hot Hotspot'u seçiyorum.
Lanet!
Bacon, son seçimin Los Combinacionas ve Nuclearo Dinosauro arasında.
Madalyon dinozoru seçti. O yüzden onunla devam edeceğim.
Senin seçme şeklin beni rahatsız ediyor. Bacon olan.
Seçimin Pot Hotspot ve La Grand Combination arasında.
Huh, sanırım La Grand Combination daha değerli.
Tamam Bacon, son tercihin Nuclearo Dinosauro idi ve Crimson, son tercihin La Grand Combination'du.
Vay be! Dexter'ın gözlükleri bile kimin kazandığını hesaplayamaz.
Bu beyin yıkığından biri iki buçuk milyar değerinde, diğeri ise iki milyar değerinde.
Vay canına, gerçekten çok yakındı.
Kazanan büyük.
Lütfen ben olayım.
Hayır, ben o gizli beyin çürümesine ihtiyacım var.
Bacon senin ve dinozorun kazandı.
Evet.
Seni bir daha görürsem.
Ve şimdi büyük finaldeyiz. Kronos ve Bacon, başlangıçta söylediğim gibi en iyi katılımcılarımsınız.
Kronos kel gözlüğümü çaldı dostum.
Sadece bir teknikti ama boş ver, büyük final başlayacak.
Hazırım.
Hazırım.
Tamam, büyük balıklarla başlayalım. Kronos, La Supreme Combination en iyisi, gözlüklerim onayladı.
Tabii ki La Supreme Combination. Gözlüklerim en iyi seçim olduğunu söyledi.
Tamam, şimdi sıra sende Bacon, Garama ve Madundung mu yoksa gizli bir beyin çürümesi mi?
Gizli beyin çürümesi mi? Daha önce hiç olmadı.
Hadi seç artık.
Şans beni bu noktaya getirdi. Bu yüzden gizli bir beyin çürümesi seçiyorum.
Ha ha ha! Bu kolay olacak.
Kronos, Garama ve Madundung mu, Matteo mu?
Garama ve Madundung kazanacak.
Tamam, Bacon, Tim Cheese mi yoksa Garama ve Madundung mu?
Timçi sonsuza kadar.
Kolay.
Tamam Kronos, son seçimin Garama ve Madundung ve La Supreme Combination arasında.
Garama bana zaferi verecek.
Gizli beyin çürümesi mi, Tim peyniri mi?
Şansıma her zaman güveneceğim. Gizli beyin çürümesi.
Tamam, gizli beyin çürümen
Lütfen bir şey iyi olsun.
yüz milyar ejderha Cannelloni.
Ne? Benim gözlüklerim bile bunu tahmin edemedi.
Bacon, sen büyük kazanan.
Bu videodaki her beğeni için bir beyin çürümesi vereceğim.